Arkadaşlar herkese merhaba. Bir başka kripto madeni videosuna hoş geldiniz. Bugünkü videoda Helium Hotspot madencilerinin yanı sıra genel olarak Helium ağı üzerinden giderek Helium madenciliğini açıklayacağım. Helium madenciliğinin nasıl işlediğini anlamak için size bilmeniz gereken her şeyi anlatmaya çalışacağım. Öncelikle bu videoda Helium madenciliği için kullanacağınız makineyi Hotspot adıyla kullanacağım. Ama bu makineye bazıları madenci veya da Helium Miner da diyebilir. Hotspot'ı satın almadan önce bu videoyu izleyip videonun sonunda gerekli araştırmaları yapıp sizin için iyi bir yatırım mı veya değil mi sorusuna karar vermeniz daha iyi olacaktır. Şimdi devam edelim ve girişten hemen sonra konuya girelim. Helium hakkında farklı içerikler yaratan birçok YouTuber, influencer'ın yanı sıra hotspot madencilerinin kazandığı HNT tokeninin yani Helium jetonunun fiyat hareketliliği nedeniyle geçen aylarda gerçekten sıcak bir konu oldu. Bu da birçok insanın Helium madenciliğini anlamadan hotspotlara yatırım yapmasına neden oldu. Umarım bu video size Helium ağının anlaşılması ve bir Helium hotspot'ının nasıl çalıştığını anlamanıza yardımcı olur. Şimdi ben daha kolay anlamanız için öncelikle teknik ayrıntılara girmeyeceğim. Ancak daha sonra başka videolarda anlatmamı istediğiniz derinlemesine teknik konular olursa lütfen aşağıdaki yorumlarda bana bildirmekten çekinmeyin. İlk önce Helium ağı ile başlayalım. Helium ağı dünyanın dört bir yanına yerleştirilmiş hotspot madencileri yani modem varimsi cihazlar tarafından yapılmıştır. Hotspotlar Wi-Fi'ye benzeyen ağa uzun bir erişim sağlamak karşılığında Wi-Fi band genişliğinizin gerçekten küçük bir miktarını kullanır. Bu hotspotlar dünya çapında her yere yerleştirildiğinde çok daha fazla mesafeyi kapsar. İnsanların ağı olarak bilinen ağı kapsama alanı kanıtı algoritması aracılığıyla şirketlerin ve bireylerin nesnelerin interneti cihazları için kullanabilecekleri güvenli, hızlı ve ucuz bir ağ oluşturur. Şimdi nesnelerin interneti nedir diye merak edebilirsiniz. Kısaca nesnelerin interneti için IoT cihazları yani GPS konumlandırıcılarından araba skuterlarına ve diğer ulaşım araçlarından sensörlere bilgi gönderebilmek için internetle iletişim kuran herhangi bir akıllı cihaza kadar her şey olabilir. Şimdi bu IoT cihazlarının bilgi göndermesinin ana yolu Helium ağına kıyasla daha pahalı ve kurulumu çok daha fazla çalışma gerektiren hücresel ağlar kullanılmaktadır.
Ethereum ile bildiğimiz gibi EIP 1559'da uyguladıkları ile benzer bir kavramdır. Ücretleri madencilere vermek yerine yakarlar ve bu da olumlu bir fiyat etkisine yol açabilir. Ethereum'un maksimum arzı yoktur. Bu nedenle zaman içinde HNT arzı azalacaktır ve daha fazla kıtlığa neden olacaktır. Bu da karşılığında genellikle fiyatın yükseleceği anlamına gelmektedir. Ancak yine de unutmayalım ki bu bir kripto para birimi cinsidir. Bu yüzden aşağı veya yukarı gitmesi neredeyse tahmin etmesi imkansızdır. Şimdi bu ağın önemli bir parçası hakkında konuşalım. Hotspotlar, hotspot madencilerimiz. Bir internet yönlendiricisi gibi görünen küçük cihazlardır ve farklı görünüşte gelirler. Çok az miktarda güç çekerler ve aynı zamanda internetinizin küçük bir miktarını alırlar. İnternet band genişliği Helium ağıyla uzun iletişimi sağlayabilmek için karşılığında videoda daha sonra ele alacağım birden fazla farklı faktöre dayalı olarak HNT jetonları olarak ödeme alırsınız. Bu nedenle bu faktörleri anlayana kadar satın almak için acele etmemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Helium Hotspot madencilerinizi Helium tarafından onaylanmış üreticilerden almanız gerekiyor. Dikkat etmeniz gereken en önemli şey ise uygun çip frekansı aldığınızdan emin olmaktır. Bu Türkiye için 868 MHz'tir. Şimdi doğrudan kuruluma geçelim. Hotspot madencisini kurmak çok basit. Parçalarınızı kutudan çıkarın. Anten ve elektrik fişini bağlayın ve isteğe bağlı olarak Ethernet'inizi bağlayabilirsiniz. Ancak Wi-Fi üzerinden de kurabilirsiniz. Bundan sonra devam etmek için Helium uygulamasını telefonunuza indirelim. Hotspot'ınızı Bluetooth'unu paylaşılabilir hale getirelim. Bu uygulama birden fazla hotspot'ınız varsa hepsini tek uygulamayla kaydedip bir tek uygulamadan hepsini görüntülemenize yeterli olacaktır. Ayrıca kazanacağınız para için de bu uygulama cüzdanınız olacaktır. Bu yüzden 12 kelimelik cüzdan şifre kelimelerinizi güvenli bir yere not ettiğinizden emin olun ve asla kimseyle paylaşmadığınızdan ayrıca emin olun. Uygulamayı yükledikten ve güvenlik kelimelerinizi bir yere not ettikten sonra yeni hotspot cihazımızı ekleyebiliriz. Eklemek için hotspot'ı aldığımız üreticiyi seçin ve ardından ekranda gösterilenlerle devam edin. Helium uygulamasında bir hotspot'u kurmak 5 dakikadan fazla sürmez. Fakat Helium madencinizin senkronizasyonu için biraz zamana ihtiyaç olacaktır. Bu yüzden uygulamada hotspot'ı kaydetme işlemini tamamladıktan sonra hotspot'ınızın senkronizasyonu işlemi için 3 güne kadar süre verin ve sonra kontrol edin. Ne kadar HNT tokeni kazanacağınız ise birçok farklı faktöre bağlıdır. Bu yüzden buna girmeden önce ödül yapısını kısaca açıklamama izin verin.
Ödül yapısı ilk başta biraz kafa karıştırıcı olabilir. Bu yüzden açıklığa kavuşturmak için elimden gelenin en iyisini yapacağım. Witness'lar, yani başka bir deyişle bir challenge'a tanık olmak, ödüllerinizin çoğunun geldiği yerdir. Anladığım kadarıyla bir challenge'a tanık yani witness olmak, ağı doğrulamak anlamına gelmektedir. Bu da size helium kazancı olarak geri dönmektedir. Bir challenge kabul edilebilmesi için hotspot'ınızın çevrim içi olduğunu ve kapsama sağladığınızı kanıtlayan konumu hakkında bilgi göndermesi gerekir. Ardından yakınınızdaki hotspotlar bu operasyona tanık olduklarında aynı zamanda bunun için ödüllendirilirler. Yakınınızda bir hotspot bir zorlukla karşılaşırsa ve hotspot'ınız buna tanık olursa bu yalnızca ağı korumanın ve her hotspot çalışır durumda olduğundan ve kapsama sağladığından emin olmanın bir yoludur. Şimdi bahsettiğim gibi bu en büyük ödül yüzdesini oluşturur ve yalnızca hotspot'ınızın konumuna bağlıdır. Eğer çevrenizde çok fazla hotspot olmayan ölü bir alana sahipseniz o zaman buradan çok fazla helium kazanamazsınız. Şimdi helium madencilerinin veya bir başka deyişle hotspotların konumlandırılması hakkında bilgilere geçelim. Ve bu madenciden ne kadar potansiyel elde edeceğinizin yanı sıra bunları yerleştirme konusunda size bazı ipuçları verelim. Konum potansiyelinizi anlamak, hotspotlarla madencilik yapmak için çok önemli bir adımdır. Şimdi farklı faktörlere dayalı olarak konum karlılığınızı hesaplamanın birçok gelişmiş yolu vardır. Ama bu videoda bilmeniz gerekenler hakkında iyi bir fikre sahip olabilmeniz için bunu basit tutacağım. Ana faktör diğer helium hotspot madencilerine yakın olmak ama aynı zamanda onlara çok da yakın olmamaktır. Bu nedenle sizinle diğer hotspotlar arasında ideal mesafe yaklaşık 300 metre olmalıdır. Ve bunun 3 futbol sahası civarında olacağınızı görselleştirerek düşünmenizi tavsiye ederim. Diyelim ki 300 metre yakınınızda başka bir hotspot var. Bu kazanamayacağınız anlamına gelmez ama kazancınızın düşeceğine emin olabilirsiniz. En kötü durum ise yalnız olduğunuz durumdur. Yani etrafınızda sizden başka hiçbir hotspot'ın olmadığı bir durumdur. Bu durumda kazancınız çok düşük olacaktır. Tek başınıza kalacaksınızdır.
Bu durumda en basit çözüm ise bir hotspot daha alıp size yakın ama 300 metre yakın olmayan bir başka eve, ailenizden biri olabilir, bir arkadaşınızın evi olabilir, o hotspot'u kurmaktır. Böylece kazancınız artacaktır. Tabii ki bu sayıyı arttırırsanız buna orantılı olarak kazancınız daha da artacaktır. Şimdi bölgenizde ne kadar kazanacağınız konusunda iyi bir fikir edinmek için explorer.helium.com sitesinde çevrenizdeki hotspotları keşfedin ve günlük ne kadar kazandıklarını görün. Size çok açıklayıcı fikirler verecektir bu site. Çevrim içi olan tüm hotspotları burada bulabilirsiniz. Bu ayrıca birisine hotspot adınızı gönderirseniz bu hotspot'ın tam olarak nerede olduğu bilecekleri anlamına da gelir. Bu yüzden gizlilik için o tarafta dikkatli olun. Şimdi göreceğiniz karlılığı unutmayın. Şunu unutmayın ki hotspot'ınızı aldığınızda bunun garanti edileceği anlamına gelmez. Kazancınızı etkileyecek pek çok şey vardır. Sizlere izleyebileceğiniz birkaç ipucundan bahsedeceğim. Öncelikle maksimum kapsama alanı elde etmenize ve diğer etkin noktalara erişmenize yardımcı olacak IP ucundan bahsedelim. Hotspot'ınızın iyi bir görüş açısına sahip olduğuna emin olun. Hotspot'ınızı bir pencerenin yakınına yerleştirmek ve mümkün olduğunca çok duvardan kaçınmak, hotspot'ınızın daha fazla cihaza erişmesine ve bunlara tanık olmasına yardımcı olabilir. Bu da şu anlama gelir. Hotspot ne kadar yükseğe yerleştirilirse o kadar iyi görüş alanı olur. Bu nedenle yüksek bir katta apartman dairesinde yaşıyorsanız o zaman daha fazla hotspot'a ulaşabilir ve daha fazla challenge'a tanık olabilirsiniz. İkinci ipucu ise daha güçlü anten almak olacaktır. Şimdi bu gerekli değildir. Ancak hotspot'ınızın kapsamını genişletmenin ve çevrenizdeki daha fazla hotspot'a ulaşmanın başka bir yoludur. Bu nedenle ödüllerinizi en üst düzeye çıkartmak için hotspot'ınızı verimli bir şekilde yerleştirebileceğinizi unutmayın. Ve de anteninin değiştirilebilir olduğunu da aklınızın bir ucuna tutun. Ayrıca bahsetmeye diğer önemli konu, hotspot'ınızı yeni bir konuma taşımaya karar verdiğinizde bunun 10 dolarlık küçük bir ücret karşılığına gelmesidir. Ancak işlem oldukça basittir ve Helium uygulaması aracılığıyla yapılabilir. Yani eğer ki hotspot'ınızın konumundan verim alamazsanız hotspot'ınızın konumunu değiştirebilirsiniz. Bu da 10 dolar gibi bir ücrete neden olacaktır. Bunun dışında eğer ki anteninizi yenilemeye karar verirseniz bu da yaklaşık 5 dolar civarı bir ücrete tabidir. Şimdiye kadar Helium hotspot madenciliği ve genel olarak ağ hakkında bazı bilgileri açıklık getirdik. Bu yüzden şimdi hotspot madenciliği, Helium'un mantığı ve hotspot kurulum hakkında gerekli bilgiye sahip olmuşsunuzdur. Şu hatırlatmaları da son olarak yapmak isterim. Hotspot'ınızı alacağınız sitenin Helium web sitesi tarafından onaylandığına çok dikkat edin. Sahte distribütörlere karşı çok dikkatli olun. İkinci el veya black market alım yapmayı düşünüyorsanız ödeme yapmadan önce hotspot'ınızı çalıştırmanızı tavsiye ederim. Eğer bir kuşkunuz varsa almamanızı tavsiye ederim. Şimdilik bu videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir ve umarım sorularınıza cevap olmuştur. Herhangi bir sorunuz varsa veya karıştırdığım herhangi bir şey varsa lütfen aşağıdaki yorumlarda bana bildirin. Ve videoyu beğendiyseniz bir beğeni bırakmayı unutmayın. Ve kanalımda yeniyseniz abone olduğunuzdan emin olunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ve umarım harika bir gün geçirirsiniz. Bol kazançlar.